Shurima'nın yükselişini durduramazsın.
Görürsün.
İmparatorunuzun önünde eğileceksiniz.
Fırsatını bulmuşken ölmeliydin.
Bugün öleceksin Pyke.
İlk ölüşüm olmayacak.
Hah, güzel dövüş olacak Pyke.
Sadece birimiz için.
Ölümün dişlerine atıl.
Son sözün bu demek.
Bu geceki ganimetim zıpkın demek.
Gideceğin yerde alıcı bulamazsın.
Senin sorunun var, benim de ücretim.
Senin adın var, benim de yazacak listem.
Denizlerin intikamı.
Payını alacaksın dev.
Karanlık sularda yol al.
Alacaklar Nautilus, aldıracağım.
Ben Fizz.
Midye gibi yapışıyorsun.
Köpek balığı.
İlk yaptığında da komik değildi.
Tutmayın beni.
Ganimeti bölüşeceğiz ha. Önce yüzerler, sonra boğulurlar.
Ölüler ölü kalmalı.
Birazdan o da öyle diyecek.
İçinde bir katilden fazlası olmalı Pyke.
Kalanı kesip attım, halatımı kestikleri gibi. Zamandan kaçabilirsin ama benden asla.
Ha, göreceğiz bakalım Pyke.
Piltover'da kalmalıydın evlat.
Bana bir daha Piltover'lı dersen var ya.
Sorunlar önce yapı taşlarına ayrılmalı.
Madem öyle istiyorsun, gel buraya.
Bu balık yavrusu çölde çok yaşamaz.
Listeye yeni isim. Taliyah nasıl yazılıyor?
Katil kendini açık etti. Demasyalılar savunmaya.
Onları öldürmeye gelmedim Jarvan. Bildiğim kadarıyla hiç prens öldürmedim.
Öldüremeyeceksin de.
Ölüler benim hikayemi anlatıyor.
Hayır, gece kadar sessizler, bakıyorlar.
Hepsinin leşini sereceğim.
Bu sefer ölümden kaçamayacaksın kaptan.
Çağların içinden.
Ölümüne geldin. Kumdakiler de ölecek. Kum köpek balığına da varım. Kumluk sahilleri hep sevmişimdir. Hmm, aferin sana. Bakalım izimi suda sürebilecek misin? Dost oluruz sanıyordum. Zersailerin övgüsünü işittim. Katillere bulaşmak istemem ama bulaşacağım. Ciğeri hırsla dolunun sonu onun karnında gelir. Sıranı bekle kız, önce ben. Canavardan korkma derler. Çekelim suyun altına şu gemicileri. Halatımı sen kestin. Seni hatırlıyorum. Ben de hazır değildim. Payımı alacağım. Panik kokusu alıyorum. İnsan kimleri hatırlıyor. Dalgalar yükseliyor. Listemdesin. Nefesini tutma. Benimle boğul. Merhaba yem. Seni gözüm ısırıyor. Yüzeye mi? Güzel. Ben hazırım. Onlar değil. He? He. Buraya kadarmış. Ah. Bu iş bitmedi. Listem uzadıkça uzuyor. Bir sürü isim yazdım. Daha yeni başlıyorum. Dünyanın parasını verseler de listeme yazılacaklar. Listem uzadıkça uzuyor. Listeme biri daha eklendi. Bana neden kanlı rıhtımın öcü derler bilir misin? Av vakti. Al sana keskin bıçak. Veda hediyem olsun. Karnını deş. Gebert şunu. Leşini sürüyelim. Listemden silinecek. Ben unutmam. Başına gelecekleri biliyordun. Duyuyor musun? Gitme, arkadaşlarım gelecek. Kendilerini güvende sanıyorlar. <laughs> Önce yüzerler, sonra boğulurlar. Denize asla arkanı dönme. Tuzlu sulara gömülecekler. Asıl katliam limanda değil, bende.
Canavarlar çeşit çeşit, biri de benim. Keyfine bak. Zıpkının gideceği yer belli. Çabuk ol yoksa listeme yazarım. İsimler silindikçe liste daha da uzuyor. Suya dönelim, ölüleri de getirin. Bir sana, bir bana. Zayıflar av olur. Yatacak yerin yok. Elinde nasır bile yok. Ölümümü izleyen gözleri hatırlıyorum. Ne bakıyorsun? Gemileri batırın, ben hepsini boğarım. Ona da göz koymuştum. Yağmacılar nereye, ölüm oraya. Payını alacaksın. Sana her şey küçük lokma. Kan akınca canavarlar gelir. Geldiklerinde aç olacaklar, güzel. Neye uğradıklarını şaşıracaklar, benim gibi. Can almakta iyisindir. Hepsini gebertelim. <laughs> Sürü hiç doymaz. Gözleri dönecek. Sabır nedir bilmezler.